Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada ben geldim. Evet. Bugün sizlerle bir kulaklık inceliyoruz ve kulaklığımızın adı Earbuds. Acaba ne olabilir? Xiaomi'nin kulaklığı. Bugün Earbuds'ı inceliyoruz. Gördüğünüz gibi e, hepsiburada'dan gelmiş bir kutumuz. Arkada adres yazıyor, bakmayın. <laughs> Arkadaşlar. Hepsi jetle gelmiş ve Efsane Cuma. Efsane Cuma mı? Evet. Efsane Cuma da almıştım, evet. Efsane Cuma'yla gelmiş. Efsane Kasım indirimleri aslında. Siz de alabilirsiniz. Ben uygun aldım. Ee, normalde yüz kırk lira fiyatı, ben yüz liraya aldım. Evet. Neyse, kulaklığımızı şöyle bir açalım kutumuzdan. Güzel bir kutuya koymuşlar. Evet. Hoşuma gitti yani. Yani kırılmaması için. Evet, şöyle içinden çıktı bu kutu. Hiçbir işimize yaramıyor, atıyoruz. Kulaklığımız bu. Bluetooth beş nokta sıfır teknolojisine sahip arkadaşlar. Ben biliyorum arkadaşlar, bunun pili kesintisiz kullanırsanız altı beş saat çok rahat gider size. Ve şu kutuda üç kere şarj edebiliyor sizin şeyinizi, kulaklığınızı. Bu arada şuradan açıyoruz, yanlardan şöyle çekeceğiz. Evet, açıldı. Şöyle kutumuza bakalım neler var içinde. Ee, kutumuzun, kulaklığımızın bulunduğu kendisi geliyor. Altında şöyle ne var? Kullanım kılavuzu, kullanım kitapçığı ve şöyle bir Xiaomi Türkiye garanti belgesi geliyor. Küçük bir garanti belgesi. Başka neler çıkıyor yanında? Şöyle çıkarttım, çıkmadı. Ha. Kutumuz bu kadar, bunları atıyorum. Yanında da kulağınıza uygun e, tıpalar çıkıyor. Şöyle açalım mı paketi? Aç. Açıl. Açılsana ya. Ama arkadaşlar açamadım, durun. Lan, niye açılmıyor bu? Şurada bant mı var? Şöyle mi açılıyor? Heh, açtım. Tamam. Şöyle bakalım tıpalara. Şöyle çifter hepsinden bir tane daha var tıpa da, onu çıkartmadım. Şöyle büyüklüğünü görebiliyor musunuz? Şöyle. Şöyle büyüklük. Kulağınızın büyük mü küçük mü ona göre tıpalar var, görüyorsunuz. Evet, tıpalar var. Şimdi bunları kenara alıyorum ve kendisinin içinden de bir tıpa çıkıyor. Kulak tıpası. Kulak tıpası dediğim yani kulağınızın büyüklüğüne göre uygun ee, kauçuk. Ambalajını çıkarttım zaten, çok rahat bir şekilde çıkıyor. Ve şöyle arkadaşlar, avuç içine sığıyor yani. Çok küçük, güzel. Bu kutu dediğim gibi arkadaşlar kulaklığınızı üç kere şarj edebiliyor. Kulaklığın şarjı da dört saat gidiyor. Yani yaklaşık on iki saat kesintisiz kullanabilirsiniz bu kulaklığı. Öyle diyeyim. Şarj ederek tabii. Şöyle kulaklıklarımızın kendileri burada. Şöyle açalım, bakın kapağı böyle. Şöyle. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz.
Şöyle yaptığınız zaman zaten hemen kendi kapanıyor. Arkada micro U S B şarj girişi var. Ama kendi kutunun içinden şarj aleti çıkmıyor. Onu kendi evinize micro U S B ile şarj edeceksiniz. Zaten mıknatıslı arkadaşlar. Şöyle hemen yapışıyor. Görüyorsunuz. Mıknatısı çekiyor. Kulaklıklarımız bunlar. Gayet şık bir tasarımı var. Şöyle kapıyı kapattık. Bu kutuyla da üç kere şarj edebiliyorsunuz bunları. Kendilerinde şarjı var. dört saat gidiyor. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi arkalarında kırmızı bir bant var. Bunları çektiğiniz zaman şarj oluyorlar. Bunlar e, emniyet için koyulmuş. Bunları çekiyor, çekiyorsunuz, şarj olmaya başlıyor. Koyduğunuz zaman kutunun içine. Ee, onun dışında arkadaşlar üstünde fiziksel butonlar var. Fiziksel butonlara tıkladığınız zaman Bluetooth eşleşmesini başlıyor. Yani kulaklık açılıyor. Ee, şurada bakın, dur baş, adı aç, açmaya çalışayım. Evet. Görüyor musunuz? Şurada bir ışık yandı. Tabii kameraya gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle kulağımıza taktığımız zaman da bakalım. Şöyle kulağımıza takalım. Kulağımıza taktığımız zaman da böyle duruyor arkadaşlar. Kulağımıza taktığımız zaman da böyle duruyor. Ee, kulaklıklarımız arkadaşlar böyleydi. Ee, siz de almak istiyorsanız hepsiburada üzerinden e, şu anda Efsane Kasım indirimleri devam ediyor. Efsane Kasım e, indirimlerinden alabilirsiniz. Ben yüz liraya aldım ama şu anda fiyatını tam bilmiyorum. Çünkü dolar kuru falan oynuyorduğu için e, yükselmiş olabilir. Evet arkadaşlar, videom, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, şöyle kulaklıklarımızı da içine koyalım. İstiyorsanız bunların da şeyini yaparım. Ses testini, incelemesini yaparım. Şöyle kulaklıklarımızı koyalım mıknatısla. Kapatalım. Dediğim gibi bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Xiaomi, pardon <laughs> Xiaomi, Xiaomi dedim. E, Xiaomi Earbuds kulaklıklarını inceledik. Sizin de almanızı tavsiye ederim. Gayet güzel, sesi güzel, ben test ettim. Ama siz inceleme videosu istemek istiyorsanız bu videoya on on beş like gelirse zaten inceleme videosunu yaparım. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.